Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Arkadaşlarım, bugün bir haberimiz var. Eğitimle ilgili bir haber. Zaten Eğitim Bakanlığı'nda görüyorsunuz burada. Bu haberi anlamak için birkaç kelimenin manasını öğrenmemiz lazım. Evet, terbiye. Türkçe'de terbiyeyi kullanıyoruz. Ne diyoruz? Terbiye etmek, terbiye. Arapçada bundan çok yetiştirmek, eğitmek manasına gelir sevgili arkadaşlarım. Yetiştirmek, eğitmek. Hatta ne deriz? Terbiye kurulu, yani eğitim, yetiştirme kurulu. Hatta Arapçada da bu manada kullanılır. Vezirut Terbiye, Eğitim Bakanı. Geçtik arkadaşlarım. Talim, bu da alleme yuallimu ta'lim. Alleme yuallimu. Hani hadiste var ya, diyor ki hayrukum, sizin en hayırlınız, men taallemel Kur'ane, Kur'an'ı öğrenen, ve allemehu, ve onu öğreteninizdir. En hayırlınız bunlardır. Alleme öğretmek, bir şey vermek ilim namına. Alleme yuallimu talim. Talim zaten burada var mastar olarak. Öğretmek ya da öğretim. Muhtemelen terbiye ve talimi beraber kullanırsak eğitim ve öğretim diye çevirebileceğiz arkadaşlarım. Talibun biraz cılız olmuş. Bu yemeyen bir öğrenci galiba. Talibun öğrenci demekti biliyorsunuz. Bunun çoğulunu istiyor bizden. Cem'uha, yani cem'ul kelime. Kelimenin, kelime müennes olduğu için ben h yazdım buraya. Kelimenin diyor çoğulu nedir? Bakalım. Tullab'tı değil mi arkadaşlarım? Tullabun. Tullabun yani öğrenciler. Tullab öğrenciler. Tecavüze. Arkadaşlarım bu kelime Türkçe'ye daralarak girmiş. Tecavüz etmek sadece bir bayana veya erkeğe artık neyse ona cinsel olarak saldırma, onu istismar etme manasında kullanılıyor. Ama tecavüze Arapçada aşmak, haddi aşmak, geçmek manasında geçmek, aşmak ya da haddi aşmak daha doğru olabilir. Haddi aşmak veya geçmek. Şirek filminde de size bir kısım göstermiştim. Diyor ki tecavezne hâzi şüceyrat, bu çalılıkları diyor geçtik. İşte selas merrat, 3 defa geçtik. O yüzden Arapçadaki tecavüz ibaresini olumlu da anlayabiliriz, olumsuz da. Türkçe'de sadece olumsuz olarak söyleniyor. Muaddel arkadaşlarım, muaddel oran veya ortalama da olabilir. Ortalama. Muaddel oran veya ortalama. Safun biliyorsunuz arkadaşlarım sınıf. Hatta onun eş anlamlısı neydi? Faslun. Boğaz diyen de var. Faslun, safun. Cem'uha yani cem'ul kelime neymiş? Sufufun.
Sufuf nedir? Sınıflar demektir. Derslikler demektir. İctiyaz. Arkadaşlarım bakın C, V'den Y'ye dönmüş. C ve Z yine bunun kökü. Z de burada. Cim yani vav ve Z harflerinden. Burada da gördüğünüz gibi cim, vav, Z. Burada da vav var da vav Y'ye dönüşmüş. Özünde o vav'dır. Cim, vav, Z köklerinden türemiştir. İki fiil de aynıdır. O yüzden manalar da birbirine yakın olmalı. İctiyaz, geçme, aşma, başarma manalarında arkadaşlarım. Ekseriye olumlu kullanılır. İctiyaz. Evet, bu kadar kelime öğrendik. Şimdi hemen haberimizi tercüme etmeye başlayalım. Vezir, bakan. Vezirut terbiyeti ve ta'limi, öğretim ve eğitim bakanı. Yani Eğitim Öğretim Bakanı, bizim Türkçe'ye çevirirsek muhtemelen Milli Eğitim Bakanı diyebiliriz. Yusuf Tekin, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, iki nokta üst üste ne diyor? Bir şey diyecek ki iki nokta üst üste koymuşlar. Arkadaşlarım burada isim tamlaması var biliyorsunuz. Vezir-ü Terbiye, Eğitim Bakanı, Eğitimin Bakanı. Bunu gördük. Onun dışında ne var? Yusuf, Vezir birbirinin bedeli olabilir mi? Hocam bedel neydi? Hemen ayaküstü anlatayım arkadaşlarım. Birbirinin yerine kullanılabiliyor burada. Yani bedel kul min kul oluyor. Vezir dediğim zaman size vezir yani bakan, Vezir-ü Terbiye, Eğitim Bakanı dediğim zaman size siz Yusuf Tekin'i anımsıyor musunuz? O aklınıza geliyor mu? Evet hocam. O zaman birbirinin yerine bedeline, birbirinin yerine veya bedeline kullanılmış olabiliyor mu? Evet hocam. Bunlar birbirinin bedelidir. Hocam bunu niye öğrendik? Şu yüzden. Veziru dedim ya, Yusuf'u birbirine uyacak. Cinsiyet yönünden, işte ikillik, çoğulluk yönünden veya tekillik. Onun dışında irabı da uyacak. Bakın merfu durumda veziru, bu da merfu durumda. Tekilde damme almış sevgili arkadaşlarım. Veziru Terbiyeti ve Talimi Yusuf Tekin, Eğitim Bakanı, Eğitim Öğretim Bakanı Yusuf Tekin demiş ki, Et-tullab yukarıda gördük, talibin çoğulu, öğrenciler, ellezine, onlar ki, o öğrenciler ki nasıl sıfatları var? La yetecavvez, la yetecavvezu, aşmayan ya da aşmıyor, muaddeluhum, ortalamaları seb'ine bilmiye, %70 oranında ya da %70 ortalamasını geçmeyen öğrenciler fi neyde peki? Fi d'da maddeti. Yukarıda maddeyi vermedim galiba. Madde Türkçe'de kullandığımız maddeyle aynı arkadaşlarım. Madde. Mevat onun çoğuludur. Madde bu uyuşturucu olabilir veya normal madde olabilir. Bunun dışında madde ders manasına kullanılır. Konu manasına kullanılır. Onun dışında bu şekilde. Yani siz şimdi bir Arap sınıfına girseniz orada ders yazmaz ya da ders, sadece ders yazmaz. Bugünkü ders yazacaksa ders yazmaz. Madde der.
Konu içinde kullanılabilir, ders içinde kullanılabilir. Madde ne diyecek? Et Türkiye. Bugünkü ders nedir? Türkçe. Evet. Fi maddetil lugati Türkiyyeti arkadaşlarım, maddeti, fi maddeti burada ne var? Car mecrur var. Ondan sonra maddetil luga, burada isim tamlaması var. Yani dilin dersi, dil dersi. El lugati Türkiyyeti burada sıfat vardır. Nasıl bir dil? Türkçe olan bir dil. Türk dili dersinde ya da Türkçe diyelim. Türkçe dersinde %70 ortalamayı geçemeyen öğrenciler, evet sadete gelelim. Sadet nedir? Len olmayacak, yapmayacak. Yetemekkenu. Arkadaşlarım temekkün biliyorsunuz. İstita ile, istita'a ile aynı manada temekkene, temekkene ebilmek, abılmak İngilizce'deki can gibi. Temekkene min harfi ceriyle kullanılırsa daha iyi olur. Ebilmek, abılmak. Min harfi ceriyle kullanılır diyoruz arkadaşlarım. Etemekkenu ne diyelim, yapabiliyorum. Mine sibaha, yüzebiliyorum. I can swim, yüzebiliyorum. Arkadaşlarım len yetemekkenu nasıl öğrenciler yapamayan, min içtiyazi, içtiyaz yukarıda söylemiştik. Geçme, başarma, sufufihim. Burada yine isim tamlaması var arkadaşlarım. Min içtiyaza etki etmiş. Burada izafet olduğu için de sufufihim ne olmuş? Fi diyoruz. Fe, fu değil, fi. Sınıflarını geçemeyecekler diyor. Son tahlilde nasıl çeviriyoruz arkadaşlarım? Türkçe dersinde %70 ortalamayı geçmeyen, aşamayan öğrenciler sınıfı geçemeyecekler. Sınıfta başarılı olmuş olmayacaklar. Bu şekilde arkadaşlarım, sorunuz varsa aşağıya yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.